Merhaba dostlar. Ee, çeviri sorularının nasıl çözüleceğini size göstermiştim. Sonra da İngilizceden Türkçe'ye sorular çözmüştüm. Aynı mantıkla Türkçeden İngilizceye sorular çözeceğiz. Neydi mantığımız? bir. Bağlaçlara dikkat et. iki. Özneyi doğru tut. üç. Fiile dikkat et. Belki de en önemlilerinden biri. dört. Özne ile fiil arasındaki uyumun yanı sıra zaman ve tarihlere de iyi bak demiştik. Yine bu kitabımızdan Türkçeden İngilizceye sorularını çözeceğim şimdi sizlere. Geldim, sayfa numarasını söyleyeyim hemen ben size. Sayfa sanırım doksan kaç etrafa bakalım. Sayfa doksan sekiz. Evet arkadaşlar, sayfa doksan sekizdeki ilk sorumuzu çözelim. Hissedarlar toplantısı şirket merkezinde sabah dokuzda başladı ve gece yarısına kadar devam etti demiş. Peki. Hissedarlar toplantısı dokuzda başladı, şirkette devam etti diye bir bilgi yok. Hissedarlar toplantısı dokuzda başladı, şirkette sonlandı yok, devam etti. Yani finished'le devam etti aynı şey değil. Fiil yanlış, dikkat et. Hani fiile bak demiştim ya, o yüzden Bursa gitti. Ceyhan, hissedarlar toplantısı dokuzda şirkette başladı ve gece yarısına kadar sürdü. Ceyhan olabilir. Denizli, hissedarlar toplantısı dokuzda başladı şirkette ve gece yarısına kadar sürdü. Bu da doğru ama aradaki fark şu. A M, P M. Eğer İngilizce'de P M diyorsan sen bu yirmi birdir, yani gece dokuzdur. Toplantı gece dokuzda değil, sabah dokuzda başladı. Bu yüzden Denizli gitti. Edirne'yi okumama gerek yok. Doğru cevabım C şıkkıdır değerli arkadaşlar. Şimdi bakalım ikinci sorumuza. Çocuklara verilen önemsiz görevler çok sıkıcıydı. Çünkü onlar zor olanlarına alışkındılar. Çünküye dikkat. The, the task which they were given. Çocuklara verilen, çocuklar nerede? Aşırı sıkıcıydı. Onlar istediler çünkü Çocuklara verilen görev aşırı sıkıcı olduğu için mi? Yoksa çocuklar alışkın olduğu için mi? Bakın çünküyü yanlış yere tutmuş. Burada çünküyü yanlış yere koymuş. Bu bir, iki çocuklar yok. Adana gitti. B şıkkı. Eee, trivial work which awfully bored them. Şimdi burada işler verildi. Aşırı derecede onları sıkan işler. Bu burada relative clause var. Burada relative clause yok. O yüzden Bursa'da gitti. The petty tasks that were given to the children were horribly boring because they were used to those ones. Evet, Ceyhan olabilir. The petty task given to the children was too horribly boring for them to derive. Burada çünkü yok. Denizli'de çünkü yok. Some, birkaç görev diye bir şey var mı? Görevlerin başında some var mı? Yok. Edirne'de gitti. Doğru cevabımız ne kaldı burada? C şıkkı. Bir daha çözelim arkadaşlar bu soruyu. Niye gitmişti bakalım. Çocuklar yok. Bir de içini yanlış yere koymuş. Verilen görevler için demiş. Biz de onlar alışkın oldukları için dememiz lazım. Adana gitti. Çocuklara bunu niye elemiştim ben? They were given some trial work. Ha, relative clause var şurada demiştim. O gitti. Sorumuzda relative clause yok. Ceyhan'ı niye elemiştik? Elememiştik. Ceyhan doğru demiştik sanırım. The petty task given to children was too horribly boring for them. Burada için yok demiştim. O yüzden gitti. Some'ın karşılığı yoktu. Gitti. Bu soruda doğru cevabımız C şıkkı olarak karşımıza çıkıyor değerli dostlar. Şimdi bakalım üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuz ne diyor? Şöyle geçelim. Üçüncü soru. İstilacı patojenlere karşı koruma sağlamaktan sorumlu olan vücudun bağışıklık sisteminin kendisi hastalık nedeni olabilir. <coughs> Cümlemizin öznesi bu. Bakın özne çok uzun. Özneyi doğru tutmanın önemi. Hastalık sebep olunabilir. Gitti. Özne hastalık değil. The invasion of pathogens. Özne değil bu. Özne daha uzun. The disease hastalık özne değil. The body's immune system responsible for guarding against invading pathogens. Evet, özne olabilir. The body's immune system may itself. Özne değil. Öznenin tek doğru tutulduğu şık Denizli'dir değerli dostlar. O yüzden doğru cevabımız D. Görüyor musunuz özneyi doğru tutmanın avantajlarını? Bana yumruk atması için hiçbir nedeni olmayan güvenlik görevlisinin o gün bana niçin vurduğunu hala anlayamıyorum. Hala anlayamıyorum. Hala bir sebebini bulamıyorum. Hala anlayamıyorum var mı? The reason why security had no reason to punch me, that is. Burada benim için gizemdir demiş. Anlayamıyorum yok. Hala anlayamıyorum. Hala anlayamıyorum. Peki A, D, E doğru cevap olabilir değerli arkadaşlar.
Devam ediyorum ama bir sebebini bulamıyorum demiyor ki. Bursa'da gitti. Hala anlayamıyorum. Hala anlayamıyorum. Hala anlayamıyorum. Yani sorumuzu şöyle baştan alıyoruz arkadaşlar. Hala anlayamıyorumu ben. Ben hala anlayamıyorum. A olabilir. Bursa'da özne yanlış. Burada anlayamıyorum yok. Denizli olabilir, Edirne olabilir. Doğru cevap ya A ya D ya E. Neyi anlayamıyorsun? Hiçbir nedeni olmayan güvenlik görevlisinin o gün bana, o gün, o gün. O güne bakalım. O gün var mı? That day Adana olabilir. That day Denizli olabilir. That day Edirne olabilir. O günden çıkartamadık. Bana yumruk atması için hiçbir nedeni olmayan güvenlik görevlisinin o gün bana niçin vurduğunu hala anlayamıyorum. I still can understand why that security guard. Bu şu that fazlalık arkadaşlar Adana gitti. Hala anlayamıyorum. Neden güvenlik görevlisi bana vurdu o gün? Deniz olabilir. Hala anlayamıyorum, bana vuruldu. Bakın burada fiilde pasif yapı var. Ama bizde pasif yapı yok. Pasif yapı olduğu için de Edirne'ledi. Doğru cevap Denizli'dir arkadaşlar. Baştan çözecek olursak hızlı bir şekilde. Hala anlayamıyorum tamam ama that security bu, o çevirisi yok. Burada hala anlayamıyorum yoktu. Ceyhan da benim için bir gizemdir ama hala anlayamıyorum yoktu. Denizli'yi niye elemiştim? Hemen hatırlamaya çalışalım Denizli'yi. I still guard who had no reason to punch me, hit me that day. Ha, Denizli doğru cevaptı. Edirne niye elenmişti? Şuradaki pasif yapıdan dolayı. Doğru cevap Denizli. Geldim beşinci soruya. Genç çocuk, genç çocuk uyuşturucu bağımlısı olmadığını ispat edemezse başı çok ciddi belaya girecek. Şimdi genç çocuk uyuşturucu bağımlı olması iddia edemezse önce buna bakalım. Genç çocuk kanıtlarsa, iddia edemezse, kanıtlarsa, kanıtlamak fiili yok. Kanıtlarsa, kanıtlarsa değil, kanıtlayamazsa diyecek. Çocuk kanıtlayabilirse ama annesi olduğu için kanıtlayamazsa oluyor. Bursa oldu. Eğer çocuk isterse, istemek yok. Şartıyla, şartıyla çevirisi yok. Tüm genç çocuklar yok. Çocuklar, genç çocuk uyuşturucu bağımlısı olmadığını ispat edemezse tek Bursa'da var. O yüzden Bursa doğru cevaptır. Şimdi geldim altıncı soruya. Çağımızda dünyada pek çok büyük köprü inşa edilmiştir. Ancak bugün köprü mühendislerinin karşılaştığı en büyük sorunlar, şu en büyük sorunlardan çıkabilir bu soru, bakım ve onarım sorunlarıdır. The biggest problems, en büyük sorunlar, köprü mühendislerinin bugünlerde karşılaştığı Ne problemleridir? Bakım ve onarım problemleridir. Ama ancak bizim dönemimizde çok sayıda köprü inşa edildi dünya çapında. Adana bir kalsın. Bursa. Bizim dönemimizde çok sayıda büyük köprü inşa edildi dünya çapında ama ama var mı? Var. Ancak the biggest problems, karşı en büyük sorunlar. The biggest problem engineers bridge problems have been facing today are those of maintenance. Evet, Bursa'da olabilir arkadaşlar. Şimdi bakalım Ceyhan'a. Ceyhan ne diyor? Many major bridges have been built in many countries in the world. Dünyada çok sayıda ülkede öyle bir şey var mı? Şunu bir küçültelim ya. Dünyada çok sayıda ülkede var mı? Çağımızda dünyada pek çok büyük köprü inşa edilmiştir. Ceyhan gitti çünkü ülke çevirisi yok. Çok sayıda ülke yok. O yüzden Ceyhan eliyorum. Denizli, having constructed many major bridges all around the world in our age, bridge engineers have been facing. Ee, köprü mühendisleri karşılaşıyor diyor. Karşılaşıyor değil. Karşılaştığı en büyük sorunlar. Bizim relative clause'a ihtiyacımız var. Denizli'de relative clause yok. Edirne, bridge engineers have been building. Köprü mühendisleri köprü inşa ediyor demiyor. Den beri de yok. Den beri, since de yok. Da arkadaşlar C, D, E gitti. Niye gitmişti C? Hatırlayalım. Ülkeler çevirisi yoktu, çok sayıda ülke. D niye gitmişti? Relative clause yoktu. Karşılaşıyor. Karşılaşıyor yoktu. O gitti. Edirne niye gitti? Since yok, eledik. Doğru cevap ya A ya B. Bakalım şimdi A mı B mi? The biggest problems bridge engineers face nowadays are those of maintenance and repairs. Çağımızda dünyada pek çok büyük köprü inşa edilmiştir. Tamam. Tamam. Ancak, he, arkadaşlar burada ancak çevirisi yanlış yere koyulmuş. Ancak çağımızda çok köprü yapılmıştır diyor. Sorumuz ancak çok problem vardır diyor. Ancak kelimesini yanlış yere tuttuğu için A'da gitti. Doğru cevap otomatikmen B oldu arkadaşlar. Şimdi geldik yedinci soruya. Bakalım yedinci soru ne diyor? İlk sergisi Küçük Hoşlukları açmanın heyecanı içinde olan ressam Seda Güsev'in herkese bir mesajı var. Önce buraya bakalım. Seda Güsev bir ressamdır ve onun ilk sergisi ve onun ilk sergisi gibi bir çeviri yok. Adana gitti. Seda Gösev'in Gösev ilk sergisi, Seda Gösev'in ilk sergisi nın çevirisi yok.
Seda Gösev bir ressamdır. Onun ilk sergisi, evet, Ceyhan olabilir. Seda Gösev'in resimleri, resimleri mi? Boyuları mı? Gösterilecek mi? Resimleri falan var mı? İlk sergisi var, resimleri yok. Denizli'de paintings kelimesi fazla. Eda, Seda Gösev ve painter whose first exhibition concerns has a message. Evet arkadaşlar, şimdi en başa alıyorum bu soruyu. En başa aldığımda Adana'yı elemiş miydik bir bakalım. Seda Gösev'in nın olmadığı için Adana gitti. Nın olmadığı için Bursa gitti. Edirne resimleri kelimesinden dolayı gitti. Doğru cevap şimdi ya C ya E. Bakalım hangisi? Seda Gösev ve painter first exhibition concerns the thrill of pleasures has a message for us. Arkadaşlar bakın. Herkese bir mesajı var. Tamam. Everybody needs little pressure in, in our lives. Şimdi herkesin küçük mutluluklara ihtiyacımız var mesajı varmış. Şimdi bu soruda sekizde A ile E arasında kaldık. Bakalım sekizinci soru ne olarak karşımıza çıkıyor? Şey C ile E arasında kaldık. Şimdi başa aldım soruyu, almıyorum başa, diğerlerini elemiştim. Herkese bir mesajı var, bize bir mesajı var. Gördünüz mü arkadaşlar? Bize bir mesajı var demiş. Bize, bize. Bize bir mesajı olduğu için Edirne'de gitti. Doğru cevap C şıkkı olarak karşımıza çıktı değerli dostlar. C şıkkı. Şimdi nereye geldik? sekizinci soruya geldik. sekizinci soru C şıkkı dedik. Şimdi dokuzuncu soruya geldik. Bakalım.
Hocam yediğini yaptınız mı?
yediyi yapmadık mı? Aa, yediye geçelim o zaman. yediyi yapmamışız. Tamam, yediyi yapalım. Mahkeme delil yetersizliğinden dolayı. Delil yetersizliğinden dolayına bir bakalım. Yeteri kadar delil olmadığı için. Delil yetersizliğinden dolayı yok. Rağmen çevirisi yok sorumuzda. Delil yetersizliğinden dolayı bakıyorum. Yeteri kadar delil olmadığı için. İçinden dolayı istiyorum ben. Yeteri kadar şey, yetersiz delilden dolayı. Delil eksikliğinden dolayı. Tamam, D ya da E doğru cevap arkadaşlar. Nasıl eledim ben buraları? Nasıl eledim ben buraları değerli dostlar? Bakın. Yeteri kadar delil eksikliği olmadığı için demiş. Yeteri kadar delil olmadığı için. Delil yetersizliğinden dolayı dememiş. Den dolayı dememiş. Adana gitti. Rağmen yok, Bursa gitti. Edirne e, there wasn't enough evidence. Yeteri kadar delil olmadığı için demiş. Ceyhan gitti. Doğru cevap ya D ya E dedik. In view of sufficient evidence, due to the lack of evidence, the, the court declared, the court ruled. Şimdi karar verdi. Declare ilan etti demek. Ruled karar verdi demek.
O zaman arkadaşlar karar verdiğinden dolayı Edirne doğru cevaptır. Çünkü declared ilan etti demektir. Burada karar verdi diyor. O yüzden bu sorunun doğru cevabı da E şıkkıdır değerli dostlar. Şimdi geldim kaçıncı soruya? dokuza. Doğru mu Etra abi? dokuza bir bakalım. Bir canlının büyüme sürecinde en dikkate değer yönlerinden biri. En dikkate değer yönlerinden biri. One of, evet biri ama en kelimesi Adana'da yok. Adana gitti. Biri. Bursa'da biri diye bir şey yazmıyor, gitti. Ceyhan, biriye bakıyorum. Biri. Ceyhan'da da biri yok, o da gitti. Biri en dikkate değer. Denizli olabilir. Edirne. Edirne'de de biri yok. Arkadaşlar bakın bu soruyu sadece şöyle çözdüm. En dikkate yönlerinden biri. Birine baktım. Adana'da biri var ama en süperlatif yapı yok. Biri Denizli'de var, bir de süperlatif var. Bu yüzden Denizli doğru cevaptır. Bakın nasıl çözdüğümü anlamaya çalışın. Çok küçük hamlelerle biz bu soruları ne yapabiliyoruz değerli dostlarım? Çözebiliyoruz. Şimdi onuncu soruya geldim. Bugünkü nükleer enerji üretiminin ana maddesini oluşturan uranyum. Cümlemizin öznesi şu. Bugünkü nükleer enerji üretimini ana maddesini oluşturan uranyum. Uranyumun kullanımı öznemiz değil. Uranyum öznemiz değil. Uranyum öznemiz değil. Uranium which today consists the main substance for the production of nuclear energy. Evet, Denizli olabilir. The uranium compounds. Öznemiz uranyumun içerikleri değil ki. Öznemiz bugünkü nükleer enerji üretiminin ana maddesini oluşturan uranyum. Oluşturan uranyum. Tek doğru özne de Denizli'dir değerli arkadaşlar. İşte özne takibi ve fiil takibiyle bu videomuzu da bitirdik. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.